Ayrımcılık ve fırsatçılık A K P'nin genlerine işlemiş durumda.
C H P Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, İçişleri Bakanlığı'nın son genelgesiyle alkol satma ruhsatı olan bakkal ve büfelerin açılış kapanış saatlerinin farklı olarak düzenlenmesini eleştirdi.
Gaytancıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ayrımcılık ve fırsatçılık A K P'nin genlerine işlemiş durumda. Covid on dokuz salgını bunun yeni bir göstergesi oldu. Covid on dokuz kapsamında daha önce birçok ayrımcı karar almış, içki satan yerleri fırsat bu fırsat deyip cezalandırmıştınız. Son İçişleri Bakanlığı genelgesiyle aynı bölücü kafanın devam ettiğini görüyoruz. Alkol satmayan bakkal ve büfeler ile kuru yemişçi olarak faaliyet gösteren işyerleri ruhsatlarında yazan açılış kapanış saatlerine tabi tutulmaktadır. Alkol satışı yapılan bakkal ya da büfeler ise on ile sekiz saatler arasında faaliyet gösterebileceklerdir. Açılış saatini neden on yaptınız? Sabah açıldığında peynir, zeytin, ekmek satan bakkallar bırakın biraz para kazansın. Alkol satma yasağını kanuna rağmen saat sekize çektiniz. Ruhsatta alkol satabiliyorsa neden daha erken kapanıyor? Sizin yaptığınız işlerde mantık aramayı uzun süre önce bırakmıştık. Ama artık bu kadar da olmaz. Yurttaşı tercihlerinden dolayı cezalandırmayı bırakın. Türkiye Cumhuriyeti tarihi çok hükümet gördü ama sizin kadar yurttaşı ayranını görmedi.